Selamlar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte galaksi makyajı yapmaya çalışacağız. <laughs> Umarım becerebiliriz. Ürünlerimi getirdim buraya. Şöyle de kısaca bir göstereyim. Aydınlatıcıdan başlayalım. O da metal yapıda şu Golden Rose'un 03 numaralı aydınlatıcısı, Esse'nin şu kapatıcısı, suya dayanıklı. Bir de dudağımız için de şöyle ışıltılı 11 numaralı yine Golden Rose'un rujunu kullanacağım. Sonrasında bir eyeliner kullanayım diyorum. Tabi kullanırsam. Şu arkadaşlar, bunun numarası 101 biliyorsunuz zaten. Allık olarak da şunu kullanacağız, V7'nin. Sonra palete geçeceğiz ve palet için şu arkadaşı kullanacağız. Bu arkadaşın stoğu yokmuş. Stoğu yok. Gelirse paylaşırım. Şimdiye kadar biraz göz gezdirdim acaba var mı diye, hala gelmemiş. Geldiğinde geldiğinde eklerim arkadaşlar. Şu var. Bunu kullanacağız. 3 tane far paletiyle galaksi makyajı yapmaya çalışacağız. Umarım başarılı oluruz. Şimdi ben bu makyajda fondöten kullanmayacağım. O yüzden direkt kapatıcıyla işe başlıyoruz arkadaşlar. Zaten az önce de dedim, Esse'nin suya dayanıklı kapatıcısını kullanacağım diye. Şöyle gözü şu tarafa alalım. Hatta öncesinde bir nemlendirelim yüzümüzü, onu unutmadan şurada bir şu arkadaşla nemlendireceğiz şimdi. Uzun süredir kullanmıyordum. Şöyle çok az oldu. Şöyle biraz daha. Oo, da çok geldi. Tamamdır. Şöyle. Hatta son videoda yüzümdeki kremi yedirmeyi unutmuşum.
Videoyu yayınlayınca fark ettim <laughs> arkadaşlar onu. O yüzden iyice yedirip yedirmediğimi aynadan kontrol ediyorum. Neyse, şimdi kapatıcıya gelelim. Kapatıcı için böyle gözümün üstüne çok fazla uygulamayacağım ama yine de şöyle bütün yüzümüze bir boca edelim. Galiba yedirdim. Bunu da yedirdik. Şimdi allığımıza gelelim. Bronzer uygulamayacağım bu makyajda arkadaşlar. O yüzden direkt allığa geçiyoruz şöyle. Hafif şeftali tonlarda bir allık bu. Dörtlü. Şimdi gözümüze baz olarak şuradaki fırçayı alalım. Şuradaki açık renk var ya arkadaşlar, en üstteki. Onu kullanacağım. O da biraz ışıltılı mı ne? Yok. Değil. Onu kullanabilirim. Öyle gelişi güzel yediriyorum. Şöyle biraz daha belirgin olsun. Sonra bir yeşil geçeceğiz. Yeşil de şu palette vardı. Şunu geriye alalım. Onu da yine aynı fırçayla yapabilirim. Evet, biraz koyu bir yeşil.
Hatta bu yeşil değilmiş, bu koyu siyah. Ay. Paletlerimi de bilmiyorum, o kadar kullanıyorum. Gerçi bazı kullanmadığım renkler var içinde. O yüzden şaşırmış olabilirim arkadaşlar. Şöyle hafifçe. Hatta onu elimle yapsam daha mı iyiydi? Çünkü bu fırça biraz düz ya. O yüzden şey yapabiliyor. Gözün yukarısına taşırabiliyorum. Sonra bir mavi ile devam edeceğim. Mavi de açık mavi. Onu da şuradaki maviyle yapabilirim. Şöyle. Tekrar. Şimdi oldu. Üstüne birazdan mor da geçeceğim. Niye pigmentsiz böyle? Ya da ben sürmeyi beceremiyorum. Evet, üzerine şimdi bir de yeşil demiştim ama pembe geçeyim. Onu da şuradaki düz fırça vardı. Onunla geçebilirim. Şöyle mor renk. Şöyle galaksi yapacağımız için Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir de yeşil geçelim. Kenara yine. Şöyle. Aslında yeşil değil, lila geçelim. Şöyle bütünleştirelim orayı. Şöyle tekrar. Hatta şu rengi de alalım. Koyulaştıralım biraz. Hı. Tekrar şimdi pembeye geçelim. Şuradaki pembeyi alalım. Hı. İyi. Şu far paletindeki açık bir rengi. Şuradaki rengi şöyle. Hatta şu rengi alalım. Şöyle. Hatta ışıltılı bir renkle şöyle.
Şurada ışıltılı bir mavi daha vardı. Şöyle koyuyla karıştırıp dışa şöyle. Evet. Ay, şuradaki rengin birini de şu rengi şöyle. Şimdi oraya bir de aydınlatıcı geçeceğiz. Onun için de şunu bir alalım. Elimi bir sileyim. Mor rengi de gözümün altına geçeceğim. Hatta siyah eyelinerla bütünleştireyim onu. Siyah eyelinerla şu moru bir bütünleştirelim. Şöyle.
Evet. Şimdi bir de mavi uygulayalım oraya. Şöyle açık mavi yapalım. Evet. Hatta şu gözümüzün üstüne bir aydınlatıcı yapabilir miyiz? Oy, makyaj çok kötü oldu arkadaşlar. Ay. Bu gözümüzü yeniden yapmak zorundayız. Çünkü aydınlatıcı sürmeyecektik arkadaşlar. Hemen bir mavi.
Onun üstüne de şöyle pembe bir şey. Hatta ona şöyle bir de sarı geçelim. Niye bu sarı böyle oldu? Şöyle. Şimdi altın sarısı bir şey geçelim. Şöyle. Evet. O platin sarısı diğerinden vardı. Yok, şuradakiyle de halledebilirim. Evet, şuradaki. Hatta bir saniye, oradaki Ah, şu far paleti. Şu hatta şunu. Heh. Şu alt tarafı silelim. Ay, burnum hatta arkadaşlar. Tamamdır. Şu alt tarafa mor renk olarak bunu geçelim. Daha iyi. Siyahla zaten olmadı. Şöyle bir de o rengin açığını şöyle Biraz abartalım şöyle. Güzel oldu arkadaşlar. De şöyle. Şöyle. Evet. Oldu. Şimdi şuradan gözlüğümü alayım. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Şimdi rujumuza gelelim. Hatta şuradaki şeyi de aydınlatıcı olarak yapabilir miyiz? Yani çok pigmentli olmadı ama onu da kapatıcı fırçasıyla. Evet, şimdi makyajı göstermekte arkadaşlar. Işığı yakıp göstereyim çünkü karanlık oldu. Evet. Şöyle.
Uzaktan şöyle, hatta gözlüğümü takıp uzaktan göstereyim. Şöyle. Yani çok profesyonel olmadı ama yine de güzel oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki içerik videosunda görüşeceğiz. Ama ondan önce de beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Rica ediyorum, beni Instagram'dan takip edin. Yine söylediğim gibi bir sonraki videoda görüşeceğiz. Yandaki zil bildirimini de açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.